Dünyayı etkileyen Covid on dokuz pandemisiyle mücadelede en önemli yardımcımız aşılardır. Aşı geliştirme süreci bilimsel araştırma ve deneyler içeren çeşitli evrelerden oluşur. Bunlar hastalık etkeninin tanınması, genetik materyalin izolasyonu ve dizilenmesi, laboratuvar deneylerinin yapılması, hayvan deneylerinin yapılması, klinik faz çalışmalarının gerçekleştirilmesi, kullanım onayı ve ruhsat alınması. Bu evrelerin süresi her aşı için farklıdır. Süre hangi hastalık için aşı üretileceği, hangi üretim teknolojisinin kullanılacağı, uygun gönüllülerin ne kadar zamanda bulunabileceği, ürüne ne zaman onay verileceği gibi pek çok faktöre bağlı olarak değişkenlik gösterir. Aşıların hastalığı önleme potansiyelini değerlendirmek amacıyla ilk etapta hayvan deneyleri yapılır. Bu deneylerde başarı sağlandığında insan klinik çalışmalarına geçilir. Klinik çalışmalar dört fazda gerçekleştirilir. Faz bir. Az sayıda gönüllüde uygulanan farklı dozlarda aşı sonrası antikor yanıtına bakılır. Bu fazda doğru dozu belirlemek amaçlanır ve güvenlilik araştırılır. Faz biri başarıyla tamamlayan aşının faz iki çalışmalarına geçilir. Faz iki. Bu aşamaya yüzlerce gönüllü katılır. Gönüllüler yan etkiler açısından yakından izlenir. Aşının bağışıklık yanıtı oluşturma düzeyi ve güvenliliği konusunda daha fazla veri elde edilir. Faz ikiyi başarıyla tamamlayan aşının faz üç çalışmalarına geçilir. Faz üç. Bu aşamada binlerce gönüllü yer alır. Faz üç aşamasında çalışmaya katılan gönüllüler iki gruba ayrılır. Bir grup gönüllüye aşı verilirken diğer grup gönüllüye içeriğinde aşı bulunmayan çözelti enjekte edilir. Bu çözeltiye plasebo adı verilir. Aşı uygulayan ve uygulanan kişilere hangi grupta olduğu bilgisi verilmez. Plasebo kullanılması aşının etkinliği konusunda karşılaştırma yapılabilmesine olanak sağlar. Aşı ve plasebo verilen gruplardan elde edilen sonuçlar aşının etkinliği ve güvenliliği açısından karşılaştırılır. Bu fazda etkinliğin kanıtlanması ve yan etkilerin izlenmesi esastır. Faz üçte binlerce gönüllüden elde edilen veriler değerlendirilerek toplumda kullanım kararı ve ruhsat verilir. Faz dört. Bu aşamada ruhsat almış aşının toplumda uygulanmaya başlanması sonrasında aşıyla ilgili güvenlilik ve etkililik bilgileriyle uzun dönem etki sonuçları toplanmaya devam edilir. Pandemi durumlarında klasik ruhsat yerine hızlı güvenlilik ve etkinlik değerlendirme sonuçlarına göre sınırlı kullanım onayı veya acil kullanım onayı verilerek toplumsal aşı uygulamasına geçilebilir. Bu durumda da onay sonrası güvenlilik ve etkililik izlemine devam edilir. Aşılar neden güvenlidir? Tüm aşılar güvenlilik yönünden ayrıntılı kontrol edilmektedir. Kullanım sonrası da güvenlilik izlemi devam etmektedir.
Ayrıca aşı çalışması yapan kuruluş, geliştirme ve üretim sürecinde uluslararası kalite standartlarına uymak zorundadır. Bu standartlar iyi laboratuvar uygulamaları, iyi klinik uygulamaları ve iyi üretim uygulamalarıdır. Bu uygulamalar metodoloji, veri raporlama, tesis donanımı, ürünün kalitesi ve etkinliği gibi konularda yüksek standartlara uyulmasını gerektirir. Temel amacı çalışmaların etiğe uygunluğunu, bilimsel verilere ve sonuçlara dayandırılmasını sağlamak olan uygulamalar, geliştirilen ürünün güvenliliği ve etkililiği konusunda teminat sağlar. Ayrıca aşı gönüllülerinin haklarını ve güvenliğini de gözetir. Bir hastalık için aşı geliştirme süreci yıllar alır. Peki Covid on dokuz aşısı bu kadar kısa sürede nasıl geliştirildi? Covid on dokuz aşıları bilim tarihinde iki bin dokuz pandemik domuz gribi aşılarından sonra bu kadar hızlı hazırlanan ilk aşıdır. Bunun nedenleri şöyle sıralanabilir. Virüs ailesinin tanınıyor olması. Covid on dokuza neden olan SARS-CoV iki koronavirüs ailesine mensup bir virüstür. bin dokuz yüz altmış beşten beri mevsimsel koronavirüslerin iki bin üç yılında SARS'ın, iki bin on iki yılında MERS'in tanımlanmasıyla koronavirüs ailesine yönelik bir bilgi oluşmuştur. Bu hastalıklarla ilgili tecrübeler, koronavirüslerin biyolojisinin ve nasıl davrandığının bilinmesi, aşı geliştirme sürecindeki laboratuvar çalışmalarını hızlandırdı. Teknolojik imkanların gelişmiş olması, bilgiye erişimin kolaylaşması, bilim tarihinde belirli bir yol kat edilmesi, kullanılan cihaz teknolojisi ve metotların yıldan yıla gelişme göstermesi, ayrıca moleküler genetik bilimindeki ilerlemeler ve bilim insanları arasında elde edilen bilginin hızla koşulsuz olarak paylaşılması aşı üretim sürecini hızlandırdı. Klinik çalışmalarda hızlı yol alınması. Covid on dokuz vakalarının görülmeye başlamasından çok kısa bir süre sonra Ocak iki bin yirmide hastalığın etkeni SARS-CoV ikinin genetik dizilimi okundu ve tüm dünyayla paylaşıldı. Aşı geliştirme sürecinde Mart iki bin yirmide faz bir, Haziran'da ise faz üç çalışmalarına başlandı. Acil çözüm bulma çabası. Hastalığın kısa sürede tüm dünyada yayılması ve ölümle sonuçlanabilmesi nedeniyle pek çok ülke aşı geliştirme çalışmalarına başladı. Pek çok kuruluşun aşı çalışmalarına destek vermesi finansal sorunların yaşanmasını önledi. Birlikte hareket edilmesi. Dünya Sağlık Örgütü, hükümetler, üniversiteler ve ilaç şirketleri hastalığa çare bulabilmek için el birliğiyle çalıştı. Pandeminin oluşturduğu aciliyet nedeniyle Covid on dokuz aşılarını mümkün olan en kısa sürede geliştirmek ve kullanıma sunmak için çalışmalar yapıldı, yapılıyor. Covid on dokuz aşıları da diğer aşı ve ilaçlarda olduğu gibi kalite, güvenlilik ve etkinlik konusundaki yasal gereklilikler izlenerek geliştiriliyor. Ülkemizde de aşı çalışmaları dünya standartlarında devam ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.